Neredeyim ben? Hayır. Hayır, çıkarın beni buradan. Hayır. Hayır, ölmedim. Çıkarın beni.
Ölüm sana sıkça hatırlatıldı Abdullah. Ama sen kulak asmadın. Son fırsatını da kötü kullandın. Şimdi yaptıklarınla baş başasın.
Bunu hemen Mehmet'in odasına götürüp yaptığı oyuncağın içine gizleyeceksin. Tamam mı? Anladın mı? Gel lan! Bağırma! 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 Hep kaybetmeye mahkum bu dünya. Çok pişmanım. Bir şans daha verin bana. Ne olur. Yalvarıyorum. Bir şans daha verin bana. Yalvarırım. Yalvarırım, bir şans daha verin. Çok pişmanım. Yalvarırım.
Sabri! Sabri! Sabri!
Sen yardım et.
Sabri ne oldu? Ne oldu sana? Sabri ne oldu sana? Sabri! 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 Sabri dayan! Sabri! Sabri dayan!
Sen yardım et. Sevgi yardım et.
Hayır! Hayır!
Sevgi yardım et.
Sabri!
Sevgi yardım et. Sevgi.
Ne oldu sana?
Sevgi. Hayır. Sevgi. Sevgi.
Sabri!
Sevgi. Sevgi yardım et. Sevgi.
Neden gösteriyorsun bunları bana? Neden?
Ölüm senin de kapını çalacak Abdullah. Orada hesap çok çetin. Görünmemiş hesaplarla ötelere gitmemeye bak.